Akademi son günü, son akşam, pazar akşamı artı altı krovazlar var. Windforce var. Bal, Krovaz, Asas artı altı var. Onları 7'ye basacağız. Trinalarını ayarladık. Toplam totalde 9 tane trinalı kitap. Kastımız fan pointlerle trina aldık. Hemen ufaktan bunları da bir yakmalı kitap olarak 8'e salladım. Bir tane daha arkasından attım. Evet. Asası direkt preview. Bakalım. Bastık bakalım. Geçti mi? Geçmedi mi? Yandı. Windforce direkt basalım. Bakalım. O da yandı. Aa, basmadı. Bir tur preview attım. Gene basmadı. Allah Allah. Bir daha bir girdim şeye. Bal deneyelim o zaman. Bal 7 oldu, güzel. 1x bal 7. Bal 7'mizi bastık. Arkasından bir Windforce deneyelim hemen. Evet. Bakta kalmış herhalde. Şu an basılıyor. Bakalım bir Windforce 7 basabilecek miyiz? Evet. Windforce 7 oldu. Güzel. Windforce 7 oldu. Bir tane hemen Sherion bastık. Warrior kafalık denedik. Bakalım. Evet. Warrior kafalık 7 oldu. Güzel. Göğüslük deneyelim hemen seriden bir tane de. Attım bakalım. Evet. Bir tane daha 7 bastım. Çok iyi. Bir tane yakalım.
Evet, sıra geldi. Donluk lazım. Bakalım basabilecek miyiz? Attım onu da 7'ye. O yandı. Sağlık olsun. Lazım olan parçası yandı ama o diğerleriyle takas edilebilir. Bir tane magi attım. O da yandı. Bir tane donluk. O da yandı. Şaka gibi mageler lazım. Mageleri yaktık. Göğüslüğü de arkasından salladım. Evet, bir tane göğüslük 7 oldu. İyi, 9 tane itemden 5 tanesini 7'ye yaptık. Güzel bir upgrade oldu. Fena değil. Yani yarı yarıya %50-50 gibi düşünebilirsiniz. Devam edeceğiz basmaya. Diğer çıkan itemleri basacağız. Evet, diğer itemlere bastık. Şimdi 3 tane Lil, 3 tane de Opel, 3 tane Lil gene, 3 tane SS var. Lil'leri düzden atacağım. Opel'le SS'ye de takı tirnası atacağım. Bakalım şansımıza upgrade ne olacak? Bir preye attık düzden. Opel'leri, evet, Lil yandı. Lil'i de arkasına atacağım. Bu da EKP'ymiş ya. Neyse. SS'yi 2'ye atalım. Karışmış o arada. Atıyoruz. SS 2 oldu. Güzel. Opel'de 2 olur mu? Bakalım. Heh, Opel yandı. Kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Bu da şey olsaydı iyiydi ama devam edeceğiz basmaya. Basmalara doyamadık. TP Mage'nin itemlerini de basalım bari dedik. Tirinlerini aldık. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Göğüslükten başlayalım. Göğüslük çünkü şey var. Bir tane bastık 7. Bu yanarsa sorun olmaz. Geçerse de takas etmeye çalışacağız. Bakalım attık. Yandı. Bir tane kolluk deneyelim. Bakalım alabilecek miyiz kolluğu 7. Kolluk 7 oldu, güzel. Bir iki preye atalım.
Bakalım. Ayaklık ne alemde? O yandı. Kafalı direkt bastım 7'ye. O da yandı. Çok kötü bir upgrade oldu sanki. Lazım olan itemleri basamadık. Üzücü oldu. Bakalım. O da yandı. Hay Allah'ım yarabbim. Bir tanesi geçti. Çok kötü bir drop. Kötü bir upgrade oldu. Evet. Akademide biriktirdiğimiz kutuları da kıralım. Kendi çarımızın üstünde item ama yer kalmadığı için Ezik çarda kıracağız. Hepsini VPEC bankaya kıracağım. Bankaya 57 tane hemen tak kırdık hepsini. Gidelim bakalım neler almışız. Takı özellikle tek atıyor muydu ki? Atmıyordu galiba. İşe yarar itemleri hemen şöyle bir şey yapalım. Bakıyorum hemen. Bunları toplayalım bir araya. Bunları upgrade edebiliriz. İşte Giga'dır, HB'dir. Bunları oradan 8'e göndeririz. Burada yok. Bir Giga daha, bir Giga daha aldık. Burada da başka bir şey yok. Burada da başka bir şey yok. Evet. Bunları böyle şöyle yapalım. Buraya koyalım. 89 taneden bir bakalım neler alacağız. Çıkanları da upgrade edeceğiz. Hem bugün bankaya da üstümüze kıralım bunları. 50 tane kır dedik. Yani bakalım işe yararlar. Şöyle bir bunu koyalım. Bu. Sosları koyalım. Pires, Pendant, SS, Delta Farpi. Diğerleri çöp. Bunların hepsini kıracağız, mamut falan çıkarsa diye ayırıyorum. Evet, bir 22 tane daha kırdım. Takılara bakalım. Kokatris 1 atmış. Evet, Kokatris, Lilime, Lilime 1. Evet. Quickness, Eros, Sike. Güzel takı attı. Ama bizim işimize yarar bir takı yok. Roach, Roll. Onlara bakıyorum bir yandan.
45. Evet, Heros 1 attı. Lego. P1 attı, güzel. Bunları hep kıracağız. Bakacağız. P1 var. Onu kırmayız. Lego. Evet, SS1 attı, onu koyduk. Çöp. Yerlerine çöpü atalım. Bakalım neler alacağız. Son 20 tane kaldı. Evet, onları da kırdık. Roach, FR, LKP, FOV, Rom 1 attı. Sos attı. Mouse mouse attı. Devam edeceğiz kırmaya. Çıkanları kıracağız. Basacağız. Devam edeceğiz.